Evet. Geldik mekanımıza. Ayhan amca kuruldu yerine. Nuray ablayla muhabbet ediyor.
İki hastalar oturdu muhabbet ediyorlar.
He, olsun, siz şimdi dinlenin. Kendinize gelin bakalım. Beyti Bey de rekor üstüne rekor tazeliyor. Akşam yine tutmuş sinariti. Koyarız videonun kenarına, köşesine bir yerlere.
Buradan gel gel gel. Bak gözükeceksin, bak bak. Terlik tuttuk.
Herkes ayağa kalktı.
Bak totem yaptık Mira bak.
Vallahi geldi.
Beyt abi kızına teşekkür et.
Kaldır kaldır kaldır.
Süper. Ne geldi?
Bilmiyorum.
Ne geldi öyle? Aytun çekilir misin? Aytun çekilir misin?
Bu ne oğlum sen?
Vallahi geldi. Ana yok. Baba. Bir kilo. Bir kilo lan bu. Ana. Ana. Teşekkür et. Onlar teşekkür et.
Evet Beyti Bey. Okunmuş pirinç mi yiyorsun? Ne yapıyorsun sen ya?
Tamamen tesadüf.
Tamamen tesadüf mü? Çipraları tut, sinariti tut.
Tamamen tesadüf. Tekrarlamıyor ama. Bir tane bir daha devam yok.
Her seferinde farklı bir balık ama. Şimdi bugün ne gelecek bakalım?
Bugün bilmiyorum. Zargını vurdu şurada bir iki ama o klasik.
Hadi bakalım.
Başka bir şey yok.
Bir de Naci abiye gidelim. Kontrolden geçirelim. Ne yapıyor bakalım. Naci abi Titaniğini şişirmiş. Evet Naci abi.
Evet Mehmetciğim.
Sen şişirmişsin botu.
Şişirdik. Tamam, hazır gibi.
Vallahi güzel duruyor.
Motoru da taktık mı tamamdır.
Oh maşallah, iyi, hadi bakalım.
Şu alt karını şişirmedim daha. Onu
Tamam, onu en son şişirsin ya da şimdi şişirsen bilirsin.
şimdi şişireyim hatta.
Aha.
15 dakika. Hiç.
Vay be. Ben de şişireceğim bugün botu. Aman gözlükler düşmesin.
Yok, bir şey olmaz.
Öyle. Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Gitmiyor bak.
Evet. Güzel.
Şurası oturmadı mı acaba?
Dear passengers.
He?
<laughs> Dear passengers. Yolcuların dikkatine. Bir daha istersen indir, bir daha şişir orayı. Sen tam olmamış orası. Düzgün olmamış sanki. Dengesiz olmuş. Bir toparla. Ondan sonra şöyle ben kaldırayım, olmazsa bir daha şöyle elden geçir. Hı.
Bu kadar olacak. Heh, değil mi?
Tamam. Evet, güzel şimdi oldu. Sen işi bayağı bir çözmüşsün ya.
Burada yeterli, değil mi?
Yeter yeter. Bot güzelmiş. Ön tarafta çapa çekmeye yeri de var.
Şuradaki vidası tutmamış, düşmüş.
Bulunur aynısından. Ötekini çıkartıp belki bir tane bulabilirsin aynısından.
Evet böyle.
Güzel güzel. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bizim bot da şişiyor. Ayhan amca başında nöbet bekliyor. Hadi bakalım. Birazdan hazır olacak. Biraz sesi tutuyor tabii. Evet Naci abi, hazır mıyız?
Hazırlanıyoruz.
Hadi bakalım. Batı esiyor rüzgar. İnşallah dönmez. Dalga pek yok. Tam balık havası. Evet, Çetin abiler de geldi. Yer beğendiremiyoruz. Nereye istersen meydan senin.
Ya bu tarafa
Çok yanaşma istersen, taşlık ya orası, zor olur.
şimdi şeyler gelir. Ankaralı Mehmetler gelir.
Onlar da o tarafa kaçarlar işte yavaş yavaş.
Ya kaptırmayayım diye.
E peki sen nereye istiyorsan.
Sen oralara saklan, oralara. Geriye kaçması kolay olur.
Hoş geldiniz.
Geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi.
<laughs>
Ayhan amca hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim valla, balıkları tutmuşsunuz bakıyorum.
Sen sorma, akşam şans eseri geldi. Hiç öyle gelmez. Vallahi kocaman. Ben şaşırdım, Altınoluk merkezde şu kadar şu kadar balık yok zaten.
Ben ne dedim biliyor musun? Mehmet gösterdi videoyu bana. Çanakkale'nin şansı vardır mesela.
Ya bu kadar olmaz dedim ya.
Hayret ettim yani o sahilde o balık çıksın. Kimsene inanmıyorum yani.
Sinarit dediler, doğru mu?
Aynen öyleymiş.
Bizim arkadaşlar da benzer bir balık tuttu da onlar farklıymış. Domuz balığı diyorlar. Çok dikenliymiş, kalınmış böyle.
He, bu işte senin dediğinden dediler.
Sinarit.
Sonra baktılar internetten de şaşırdık kaldık ama bayağı büyük.
Ha. Hı hı. Evet.
Sonra da bunlar saat 5'e kadar evde oturdular. 5'ten sonra da gidelim bunlar duramadılar. Tekrar geldiler.
<laughs>
Burası çok rüzgarmış. Buradan bizim evin önüne gidiyorlar. Oradan da çupra tutuyorlar bir tane.
Maşallah. Videosu yok mu?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Onun videosu yok. Ben yoktum ya.
Ha, neyse.
Nasılsın abi?
Evet.
Evet. Usta balıkçılar acı balıkçıya geldim böyle havaya atarlarmış.
Evet.
Ya işte gördün mü?
Sinariti kaptı. Ne yapıyorsun?
Evet.
Vallahi.
Seyrettin mi? Akşam birisi sinarit tutmuş. Söylediler daha bakamadım. Demin geldi görüştük. Abi kısmet mi yakalayacak adam işi biliyor. Gece gündüz balıkta.
Gece gündüz baktı şans abi ya.
Şimdi tekneyle çıkacaksın, atacaksın.
Sabah 5'teymiş ama değil
O şans.
Neyi?
mi?
Yılan dili.
Yok.
Sabah 5'te çuprayı tuttu.
Sinariti
Oo.
Şey, o sinariti ne zaman?
düdüğünü yakalayacaksın.
Hani sen de gelmiştin ya.
Dur bakalım şöyle bir nasıl gidiyor üstüne
Evet.
Evin önünde Gürotel'in oradan
bakalım yetecek şimdi.
Aha.
aşağı inmiş. Orada da çuprayı tutmuş. İskelede.
Sinariti kaçta tuttu? Akşam tuttu herhalde.
Adamın gecesi gündüzü balık.
Akşam saat 11 civarıydı.
Evet.
11 civarıydı.
Oo iyi iyi söyle.
Akşam oluyor balık.
Sen ne yapıyorsun?
Oturduk gençleri beklerken 11 civarıydı.
Hı hı.
Sen.
Bastonu attı artık Nuray abla.
Evet, baston attım bakalım.
Normale dönüyor.
Evet, doğru söylüyor.
Koşturacağız yakında birlikte.
İyi şimdi
Yemin ederim dert. Ne işin var yöneticilikle ya?
Hadi bakalım. Biz gidiyoruz. Buraları size emanet.
Tamam, tamam.
İyi Allah'a şükür.
Vallahi. Bakalım gidiyor hadi.
Hadi rast gelsin bakalım inşallah.
Hoş geldin Canan abla. <laughs>
Yelekleri dün babana giymişsiniz diyor da.
Giydik, giydik.
Biz de şişirdik, ben görmedim sizi.
Ha, daha ne kadar oldu yani?
Yeni mi burası?
2 sene önce şişirdik en son. Öyle diyelim.
İyi, iyi, çok güzel.
Bu 10-15 senelik, 20 senelik bot belki.
İyi, iyi maşallah. Büyük ama.
Ama duruyordu Bodrum'da. Hı hı.
Sizinki daha mı büyük?
Biraz daha uzun, evet.
Uzun, evet. Hadi bakalım.
Öyle bakalım. Yavaş yavaş çıkalım.
Rast gelsin bugün bakalım balıklar size.
Bunun motorunu, bunun motoru vardı.
Sağ olun.
Motor burada.
Hazır mıyız? Yolcular hazır mıyız? Biz giyiyoruz yani, en azından yer kaplamıyorlar.
Vallahi doğrusu ben sırf onun için alıyorum. Dur bakalım rahatsız ederse çıkarırız.
Hı hı. Hem güvenlik açısından uygun. Giymek mantıklı.
Abla ben bilmediğim için bak uzaklaşmıyorum zaten.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben ağır yolcuyu çağırayım. Kaptan hadi yavaş yavaş.
Buraya geldiğimizde. Mehmet, arabayı nasıl çeviriyoruz ama burada olduğunuzu duyunca var ya.
Öyle mi? Neredeydiniz de geldiniz geriye?
Güre'ye gidiyorduk hani o kışın gittiğimiz yere
Ha.
WhatsApp'tan yazdı.
gidiyorduk. Hemen geri dönüş yaptım.
İyi yapmışsınız valla.
Babayı özledim, sizi özledik.
Allah razı olsun, biz de seni özledik ya.
Anne, oğlan Almanya'dan geldi geleli diyor ki anne gelmiyor mu babalar?
Tiramisu istiyor.
Aha.
Anne gelmiyor mu abiler?
Canım.
Ama bir işte hava müsaade etmedi. Çok sevindim vallahi.
Hoş geldiniz.
Selam.
İyi hadi bakalım.
Ay iyi, dün çok kötüydü hava dedim ya sana.
Hadi bakalım.
Ne yapıyoruz?
Mehmet öyle
İyi kalamar avlayacağız.
Kalamar avlayacağız.
Tamam kalamar alacağız. Hadi.
Ben de tekne var diye sevindim.
Hemen yanımıza.
Tekne var dediler. Bot varmış.
Olsun o da tekne. İsmi tekne onların.
Olsun o da tekne dalarsınız ondan da boş ver.
Ben bir babama bir tur attırayım geleyim. Naci abilerin motoru çalışmadı ya sen anlarsın belki.
Anlarım.
Şey yapmıyor. İpi çekince gelmiyor.
Tamam.
Bir bak bakalım sen.
Hadi bakalım.
Hadi biz de kurulalım abla.
Şnorkelin borusuna, şnorkele ihtiyacım var. Var mı?
Yok ben kullanmıyorum.
Sende? Dalış yapmıyorsun.
Hı hı.
Anneciğim git götür bir kere.
Tamam şunları bir indirelim. Bakayım hemen.
Hoş geldin.
Evet bozmasın.
Bak bak gene. Bak gene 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 gene.
Allah bozmasın.
Tövbe dedirttirdim aslında. Tövbe de dedim.
Ay canım benim.
Patlamasın ama dedim.
Evet patlamaz inşallah.
İnşallah. Vallahi biz de denize çıkacağız.
Neresi güzeldi biliyor musun ablam? Burası patlak.
Yok bugün arkadan geliyor ya.
Fener'in ters tarafı.
Hadi inşallah.
Beykonağı tarafı.
Beykonağı tarafı. Yok, Fener'in şöyle diyeyim Sırbiç var ya.
Hı hı.
Altınoluk'a gelmeden deniz böyleydi. Nasıl içim gitti. Neyse bugün buluştuk ya.
Hadi bakalım.
Hadi ablacığım sana veremem.
Hadi kaptan kalk bakalım.
Yok arkadan geliyor.
Evet Naci abi. Nasıl gidiyor?
Keyifler güzel. Balık arıyoruz.
Abi burada üstte balık var.
Tamam. Demiri atılacak. Kupadır o.
Onun dalgası da olabilir de. Evet dipte de var.
Tamam.
Bir dakika dur bakalım. 17. Evet balık bulucumuzu da kullanıyoruz bu arada, gösterelim şöyle ama ne kadar gözüküyor ekran bilmiyorum.
Var mı balık? Geriye doğru kay ya.
Babamın keyfine diyecek yok. Nasıl keyifler, iyi mi Ayhan amca?
Oo. Bir de çay olsa şimdi.
Var, yapmış Nuray abla, verecek birazdan çayda. Bir de balık olsa, balık yok yalnız. Balık bulucuya bakıyorum ben. Heh, burada bulduk. Burası abi. Burası. Burada balık gözüküyor şu an.
Hadi şimdi çapayı mı atacağım?
Açacağız herhalde artık.
At bakalım nasıl atıyorsun? İpin ucunu bağlayacağız da mı atacağız yoksa hepsini atacağız mı?
<laughs> Dur bakalım. Yanlışlıkla Nuray ablayı da atma da çapa atarken.
Sen bir at bakalım.
Var mı vuruş baba?
Var.
Naci abiler takım yapıyorlar. Ben de boşta attım. Bir alışsın bakalım. Suya, olta. Uzun zamandır girmemiş. Geliyor mu yoksa Ayhan amca?
Yok yok yok. Biraz ince misina kullanmak lazım da.
Ha, kalın mı geliyor?
Bak.
Botu delmeyelim. Ha, yem duruyor.
İyi ama. Buz gibi suyun altı. Bak galiba.
Tırlıyor mu?
De.
Hadi bakalım ben de yapayım takımımı. Evet, Ayhan amca tutmuş balığı, geliyor. Bakalım ne geliyor. Ayna yok daha.
Rüzgardan dolanıyor Ayhan amca. Oo, at at at.
He he he.
Gel. Martı'ya verelim onu.
He.
Kaçırdın mı?
Yakalayamadın mı?
Yakalayamadı, kaçırdı. Bir dahaki sefer hadi bakalım.
Buralarda balık çok duruyor.
Hadi bakalım Ayhan amca, şapkayı düşürdün ama balığı da tuttun galiba. Oo, kocaman bir tane şey. Isparoz. Büyükmüş bayağı. İyi hadi bakalım, at sepete.
Sepete ilk balık giriyor.
Nasıl yapacağız? Sepeti açmak da zor şimdi. Alışkın değil sepet balığa. Hadi bakalım. Eline batırma. Yardım lazım mı? Hop, tamamdır. Hadi bakalım, ilk yenecek balık tutuldu. Ön tarafta, bu taraftan baba. Bu taraftan takmış.
Ulan dedim ne geliyor?
Evet, sırayla geliyor galiba trakonyalar. Babama geldi, sıra sende abi.
Karada kolay, teknede ne yapacağız bunu?
Valla ben kesiverdim üstünden abi iğneyi, şeyi, ipi gitti aşağıya. Direkt çarptırma kendini de. Evet Naci abi, çıkartabilecek mi?
Ya ulan makasla küçücük ya.
Ben bıçakla kesiverdim ha. Gitti mi? İyi hadi <laughs> gözünüz aydın.
Ulan dedim büyüğü yakaladık bu sefer ama.
Vallahi güzelmiş boy olarak da ama.
Büyük trakonya geldi.
Hadi Naci abi. Neyse, bir dahaki sefere.
İyi konuşuyorsa da Ben senin hakkını hep konuşuyorum.
Kötü zaten konuşmaz.
Her yerden anlatıyorum ben sana. O kötü değil.
Yani o da arkanızdan ama neler saydırdı, neler.
Yok, saydırmışım, saydırmış olunca başka oluyor ya.
Yok, onlar dedi oraya dedi balık tutamazlar dedi, boşu boşuna durmuşlar oraya.
Balık tutmaya gitmedi ki. Kim diyor balık tutmaya
Denizin ortasında dedi, rüzgar yiyorlar dedi.
Ya yok, serin güzel de balık
Yazık dedi, üzülüyorum onların haline dedi şu an hakikaten.
Değil mi Mehmet? Biz keyif yapmaya
Yani.
İçerisindeyim dedim mi demedim mi?
Ya bunlar arkamızdan hemen kuyumuzu kazmışlar ya.
Bir şeyler yapmışlar ama.
Sandalyeni buraya doğru.
Çamuru atıyorum, yazıyorum bunlara.
Mehmet abi var mı zargana falan?
Olmaz mı?
Hani?
Denize bıraktık.
Ha. <laughs>
Vallahi bugün zargana elime aldım ama bıraktım.
Neydi? Şey mi, solucandan hallice değil mi?
Kuyruğunu kesti.
Değil mi abi?
Beyti şahit. Beyti pardon, Beyti şahit. Beyti.
Boyzazını şahit.
Bugün zargana elime aldım mı almadım mı?
Aldım.
Kimin tuttuğu zarganaydı?
Hatta zargana kendi kendi eline geldi.
Aha buyur.
Ölü müydü?
Ölü de değildi. Canlıydı,
Kimin
Duygusal bir bağ oluşturdu.
Kim tuttu zarganayı? He? Yalan söylemek yok bak, kamera karşısındasın.
Ben kenarda gördüm. Burada
O kenarda gördü, doğru söylüyor.
Tamam, kim getirdi zarganayı kenara?
Oltanın arkasından geldi bu zargana elimizde.
Top kimin topu? Söyle söyle. Yalancının mumu yatsıya kadar. <laughs> Ya.
Top getir, benim suçum yok.
Bak abi. Abi telefonlar düştü. Melike Hanım telefonlar düştü.
Anlamıyorlar. Ya öyle kıyıya çıkıyor. Kıyıda sen başını ver kıyıya, ıslattırma bir şeye. Yandan verdim oldu. Dalga içeri.
Olduğu gibi dalga içeri geldi. Babanın da mide bulandı.
Bunlar da kaptan olamamış.
Yok daha olamamış.
Ehliyeti var mı bunların?
Var.
Ya öyle yok, her şey
Var ama Seni ıslattı.
Acaba ne olacak? Ya benim 15 metre ama sene.
Senin gibi hiçbirimiz olamayız. Senin gibi hiçbirimiz olamayız baba. Senin gibi olamayız. Ben anladım orada baba bir strese girdi. Ben bile hemen aldım kenara.
Ya
Bir şey yedik, doyduk böyle gak ettik de ondan sonra bana şeyler
Yan Yan vermeyeceğim.
Doğru söylüyor.
Emine Hanım neredesin?
Evet, Yasin de geldi. Çıkıyor denize bakalım Kayra ile birlikte. Biz kenarda yemek molası veriyoruz. Pek balık gelmedi.
Yasin'e desene arkayı ipten bağlayan da götür.
Gideriz yanına biz onun, buluruz onu.
Hadi Emin abla.
Beni de çıkaramadılar.
Yaşlandın tabii. Tamam hadi bakalım.
Kendi ezbere geldi, sana bir okuyayım ben.
Naci abi seni de 5 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor. Yakaladın mı kalamarı? Aman aman aman. <laughs> Nazar değecek.
O yakalamadı bir kere, ben yakaladım.
Aa!
Sen mi aldın onu?
Evet.
Vay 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 Nuray abla.
Ben aldım.
Geçtin sen Naci abi. O geldi galiba. Balık geliyor. Ön tarafı dolanmış abi.
He?
Oltanın ucu dolanmış. Bak en ucu en ucu. Heh.
Acemi şansı benimkisi.
Hadi bakalım. Var mı?
Var var.
Hadi bakalım. Bak şansa bak ya. Bağlandılar bize. Uğurlu geldik. Gördüm, iki tane var galiba. Oo, iki tane birden. Aa, bunlar küçük.
Çok küçükler çok.
Üstteki iyi. Üstteki izmarit yenir. Alttaki ısparoz at.
Hadi bak balığın yerini bulmuşuz hadi.
Hadi bakalım. Nuray abla sıra sende.
Hadi bakalım. Geliyor gibi geldi.
Cahit Bey de yanımızda. O da sahtelerini hazır ediyor. Balığın içinden geçeceğiz diyor. <laughs>
Bu ipten nefret ediyorum ama geçmiyor maalesef.
Yapacak bir şey yok.
İnşallah yakalayacağız.
Şöyle döndürelim. Var mı vuruş Nuray abla?
Var var. Şey yaptım da.
İsparozu atıyoruz.
At at.
İzmarit de atıyorum.
İzmarit atma, o yenir.
Çok küçük be Mehmet.
Öyle mi? Tamam, bana büyük gibi göründü, uzaktayım. Sen daha iyi.
Desene.
At. Ayvah. Yalnız onlar ölmüş mü ya, bana mı öyle geliyor? Öldüyse al.
Öldü herhalde.
Al bence o izmariti, al geriye abi.
Nereye gitti o?
Sağ arkanda.
Kaçtı.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Aa, yüzüyor yüzüyor.
Balıklara yem oldu.
Yüzüyor mu? Ha, iyi hadi.
Yüzdü gitti.
İyi hadi bakalım. Oo, mercan güzelmiş.
Evet.
Nuray Hanım'ın.
Maşallah. Dur bir dakika, dur yaklaştırayım sizi birazcık. Göreyim yakından. <laughs> İşin güzel yanı da bu, istediğin zaman çekebiliyorsun. Evet güzel.
Nuray Hanım'ın mercanı.
Evet çok iyi ya.
Hadi kalamardan sonra iyi bir mercan.
Vallahi ya, bugünün rekortmeni sen olacaksın abla. Aman aman aman, gidecek şimdi.
Ama bayağı şey oldu ha, kuvvetli geldi.
Hadi bakalım hayırlısı. Bizde tık yok, boyuna yediriyoruz yemleri.
Azıcık şunu şöyle kendi kontrolünü.
Naci abi, Nuray abla çok şanslı ya.
Değil mi?
Evet.
İşi biliyor, şanslı mı anlayamadım ben de.
Yok, benim işi bilmesi.
Acemi şansı mı artık? O da olabilir.
Şans bence.
Hadi bakalım rast gelsin. Abi sıra bizde, hadi ya.
Vallahi daha yeni attık, hiç vurmadı da. İnşallah alacağız.
Yok, zargana da yok.
Oo, çok güzel mercan.
Oo, vallahi karı koca.
Mercanlar
Çekiver bakalım ne gelecek.
Gelişinden belli Mehmet.
Ha?
Gelişinden öyle güzel geliş var ki.
Hadi, hadi bakalım.
Ondan dedim kaçma diye.
Bakalım benim oltada da var. Cahit Bey'e verdik oltayı, ne gelecek? Ben çekim yaparken oltaya vurdu. Geliyor bir şey sanki, değil mi?
Evet, kafa atıyor. Kafa atıyor ama küçük. Ortası delik küçük kurşununuz var mı ya?
Oo. Ha ben sana oltayı sen bana ver, sen onu çıkartıver bir zahmet. İstersen atabilirsin.
Abi ne bileyim öyle gramlık ya.
Gerçi büyükmüş ama.
Büyük büyük. Zokanın önüne takacağım öyle. Bunu yutmuş ya.
Yutmuş mu? Çek bakalım gelecek mi abi? Yapacak bir şey yok.
Efendim?
Sıkma kurşun olmaz mı?
Olmaz. Delikli varsa daha iyi. Sıkma şansım yok şu an çünkü. Sen yaşar mısın?
At abi artık, yapacak bir şey yok.
Hadi yedir.
Hadi rast gelsin. Trakonya dikkat et, dokunma. He tamam, kendisi düştü.
Hadi işte hadi. Hadi şanslısın.
Bir batır çıkart onları da bir zehire gitsin.
Çok deli gelir.
Heh tamam aman. <laughs>
Kendi gitti, iyi oldu be.
Evet. <laughs> Kimsin sen kimsin derken.
Ama güzel geliyor biliyor musun?
Bayağı da iyi gelir.
Bir ay çektim onu be.
Vallahi.
Hadi bakalım.
Çarptığında sen vardın değil mi? Hatun yakalamıştı kayaların orada.
Hı hı.
Bir ay çektim.
Yani kolay değil.
Ben o kadar zehirli olduğunu tahmin etmedim yani. Biliyorsun balığı da.
İşte herkese farklı etki gösteriyor ya. Naci abi bizim teknede şey yaptı, soktu. Çıktı kenara, düzeldi.
Tam geçirmemiştir.
Olabilir.
Tam geçirmemiştir. Yoksa zehri çok fazla.
Kendimizi de çekelim ya. Biz de çıkalım. Denize geldiğimiz belli olsun. Evet Naci abi.
Abi yok, çok az ileride.
Vallahi
Hay Allah.
ya çok ağırdı Mehmet ya.
Eyvah.
Kaçtı mı?
Kaçtı. Nasip değilmiş ya, yapacak bir şey.
Abi çırpınma falan yok.
Kalamar.
Ağırdı ya.
Kalamar o zaman.
Kalamardı. Benimkini bıraktı ya bir tane.
Hadi kaçan balık büyük olur abi. Bir dahakine gelir.
Çok büyüktür o kesin de. Ama üzüldüm ya.
Evet. Koyuyor insana da. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Hemen alayım onu ben hemen.
Hemen bekliyoruz bakalım. Atar atmaz geliyor muymuş acaba? Bekliyoruz hadi Naci abi. Naci abi yine çaktırmadan çekiyorsun ha mercanları. Bakalım bir göster şöyle ya.
Attık bile ya.
Nereye attın?
Suya.
Eyvah, tamam bakalım. Evet arkadaşlar. Hava patladı ve kendimizi zor attık dışarıya. Balonu da şöyle çekeyim. Balık fazla çıkmadı. 3-4 tane mercan yaklaşık. Bir 3-4 kadar da kupes. Birkaç tane izmarit. Günü öyle kapattık. Ama botla çıktık. Güzel oldu, değişiklik oldu. Uzun zamandır çıkmamıştık. Şimdi yola çıktık ve yol çok kalabalık. Artık bir başka avda <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.